Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Konuğum emekli Kurmay Albay Ünal Atabay. Sayın Atabay, siz de hoş geldiniz yayınımıza. Bugün Sayın Atabay'la önemli bir konuyu konuşacağız.
Hoş bulduk. Sağ olun.
DEM Parti İmralı Heyeti neden bu görüşmeleri yapıyor? Bu görüşmelerde ne konuşuluyor?
Şimdi tabii bu Türkiye'den giden heyetin Barzani ve Talabani ile görüşmesi meselesi terörist başının isteği üzerine gerçekleşiyor. Aslında onlardan ne bekleniyor? Yani Öcalan buradan gelecek açıklama veya iletilecek mesajlardan ne bekliyor? Veya Öcalan'ın ilettiklerinden Barzani, Talabani ne bekliyor? Aslında Barzani'nin de Talabani'nin de öteden beri şunu biliyoruz. Büyük Kürdistan hayali var. Aynısı terörist başının da o hayallerini biliyoruz yıllardır. 40 yıldır da Türkiye buna karşı mücadele ediyor. Ama ne farkları ne Barzani ile Öcalan'ın arasındaki fark ne? İdeoloji farklılığı var. Bu ideoloji farklılığından kaynaklı kendi aralarında da geçimsizlikleri var. Yıllardır birliktelik sağlayamamışlar. Şimdi birlikte hareket etmek gibi bir amaca yönelmek istiyorlar anlaşılan. Çünkü silah bırakma meselesinde Öcalan'ın işte örgütün lavı vesairesinde muhtemelen Barzani'nin unsurları içerisine karıştırılıp onların içerisinde eritilmek, işte YPG'nin yeni Suriye yönetimine entegre edilmesini sağlamak ama öte yandan işte İran PKK'sı dediğimiz İran'daki PJAK veya silahlı kanadı YRK dediğimiz unsurların arasına muhtemelen bu Irak'taki, Kuzey Irak'taki barınan terörist unsurları buralarda belki eritmek istiyor olabilirler. Bunun için Barzani ile görüşmüş, yani Barzani'nin sağlayacağı kolaylıklar olabilir gibi anlaşılıyor. İşte konjonktür uygun, lağvedilmesi, siyasi düzleme çekilmesi. Tabii siyasi düzlem nedir? Tanımı belli değil. Yani demokratikleşme adı altında bu ifade ediliyor. Demokratikleşme ne? Baktığımız zaman yine Türkiye'nin aslında federatif, özerk veya gerinden güçlü yerel yönetimleri çağrıştıran söylemleri içeriyor.
İşin içinde neden DEM Parti var da meclisteki diğer bütün partilerden toplanılmış, kurulmuş bir kadro yok ve neden terör örgütünün başıyla bir görüşme yapılıyor? Yani devletin başka çaresi kalmamış mıydı PKK'yı bitirmek için?
Zaten bütün mesele bu. Yani sizin altını çizdiğiniz. Şimdi Barzani ve Talabani'den Türkiye'nin aslında bir beklentisi olamaz, olmamalı da. Öcalan'dan da bir beklentimiz bizim olmaz, olamaz da. Ama örgütü ben lağvediyorum derse etsin. Elbette ki yani güvenlik boyutunda bir ihtiyaç duyulmadan kendisini lağvetmiş olur. Bu pratiklik sunar. Burada şu var. Barzani ve Talabani'den Öcalan'ın bir beklentisi olabilir. Yani o beklenti de az evvel ifade ettiğim gibi örgütü aslında lağvetmiş gibi senaryo içerisine sokmak, peşmerge güçleri içerisinde örgütü yeni bir şemsiye altına atmak, dolayısıyla silahlarını da bıraktılar. İşte ortada bir PKK yok, adı da yok, şanı da yok gibi bir yapı oluşturmak için Barzani'den bir beklenti, bir medet umuyor olabilir. Bilmiyorum onu. Yani şimdi çok anlaşılamıyor çünkü bu net ortadaki ifade edilenlerden okumaya çalışıyoruz.
Türkiye burada hangi noktada?
Türkiye aslında burada sadece silahların bırakılması, lağvedilmesi veya örgütün kendisini tasfiye etmesi. Bizim aslında Türkiye'nin beklentisi bu. Ama bunun için bizim Barzani'den medet umacak, Barzani'nin şeyine aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ihtiyacı yok. Olmamalı da. Barzani şöyle söyleyeyim, bunlar birbirlerini desteklerler Burcu Hanım. Yani bunlar Birakuji dedikleri kendi aralarındaki anlaşmaları vardır. Bu anlaşmanın amacı da kardeş kavgasıdır Türkçesi. Kardeş kavgasından kaçınacak şekilde 90'lı yıllarda bu mücadeleye girişmişlerdi. Sonra Barzani bunu strateji olarak benimsedi. Dolayısıyla muhtemelen bir Kürt birliği oluşturmak amaçları. Bu Kürt birliğini oluştururken işte ayrı gayrı yaratmadan birlikte hareket etmek, aksi takdirde bölgede kaybolup yeni konjonktürde kayıplarımız olabilir, kazanımlarımızı kaybedebiliriz endişesi var. Bu Barzani'de de var, Talabani'de de var, PKK'da da var. Şimdi böyle bir ortamda yeni bir formasyon mu çıkacak önümüze veya başka bir şey mi çıkacak onu göreceğiz. Tabii silahların bir garantörlük meselesi konuşuluyor. Yani Barzani'nin garantörlüğü. O garantörlük de şu. Suriye'deki YPG üzerinde bir garantörlük. Neden? Orada şimdi Barzani'nin İran'da kolu var. KDP-İ. Suriye'de kolu var. KDP-S, yani KDP Suriye kolu. Aç parantez, Roj Peşmergeleri. Bir diğer açalım parantez, ENKS dediğimiz Kürt Ulusal Konseyi. Bunlar hepsi aynı isimler. Şimdi bu yani YPG'yi oradan tasfiye edip onun yerine KDP-S Roj Peşmergelerine hakim olması isteniyor mesela. Ama KDP'de buna biliyorsunuz YPG'de karşı durduğu için ikisi birliktelik bir araya gelip bir Kürt birliği oluşturmak. Şimdi bu oluşturulduğu zaman ne olacak? O zaman işte burada Barzani bir garantör olacak. Yani Türkiye'ye bir tehdit olmayacaksınız. Suriye denklemine dahil olacaksınız. Ama burada Barzani'nin Suriye kolu da var olacak. Birlikte olacaklar. Bir arada olacaklar gibi mesela böyle bir plan olduğu yönünde, çalışmalar olduğu yönünde bilgiler dolaşıyor.
Sürekli söylenilen barış, barış, artık barış olsun, çözüm olsun. Kürtler ve Türkler savaşıyorlar mı?
Valla Burcu Hanım çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi yayında olduğum için ben de hemen şurada arkada bir kitabım var. Şöyle hemen uzanabilirsem. Şöyle bir dakika. Burada diyorum ki, bakın tam da uzattım elim ama hemen sayfasını bulabilir miyim bilemiyorum. Şunu mealen söyleyeceğim. Kürtler ve Türkler savaşmadılar ki barışsınlar. Yani aynı buradaki içerik de bu. Sizin tam da aslında sorduğunuz başlıkla kitap içerisinde yazıyor. Şimdi savaş ve barış, yani bu kavramların uluslararası literatürde bir karşılığı var. Savaş devletler arasında olur. Bunun Cenevre Sözleşmelerinde karşılıkları var. Birleşmiş Milletler hukukunda tanımı var. Uluslararası hukukta tanımları var ve bunların pratikleri var. Yani örgütle, bir terör örgütüyle Türkiye Cumhuriyeti savaşmaz. Terör örgütüyle Türkiye Cumhuriyeti terörle mücadele eder. Yani bir kolluk gücü harekatıdır bir nevi. Bir ikincisi, barış derken işte hep Kürtlerle barış. Biz Kürtler bizim kardeşimiz, biz iç içeyiz. Akrabalıklarımız var, dostluklarımız var, komşuluklarımız var. İstanbul'un bilmem kaçta kaçı Kürt nüfus kaynıyor. Başka vilayetlerimiz de var. Şimdi bunlarla kavgalı, gürültülü, çatışmalı bir ortam yok ki. Bir terör örgütüyle mesele ortada. Şimdi böyle bir ortamda Kürt-Türk barışı dediğiniz zaman sanki Kürtlerle Türkler birbirini gırtlakladılar, savaştılar. Şimdi barış oldu. Yani böyle bir şey yok. Yani olmayan bir tabloyu dediğiniz gibi Burcu Hanım, çok önemli bir soruydu bu. İfade ediliyor. Dolayısıyla savaş kavramı ve barış kavramı bu literatürde kullanılması yanlış bu süreç içerisinde. Doğru bir kavram değil.
Peki.
Bu örgütün kendisini lağvetmesi, normale dönmesi, bölgenin normale döndürülmesidir. Bölgenin, yani Doğu ve Güneydoğu'nun normale döndürülmesi. Türkiye'nin güney sınırlarının Irak ve Suriye, İran'da dahil olmak üzere terör örgütünün ortadan kaldırılmasını mütakip buradan normalleşmesidir. Ülkelerin de ikili görüşmelere normalleşme yollarının açılmasının kolaylaştırılmasıdır gibi farklı literatürleri içermesi gerekiyor ama altını çizdiğiniz en önemli bir konu benim de işlediğim konulardan birisiydi. Önemli bir husus.
Kürt sorunu denildiği zaman konunun ekonomik boyutu ya da terör örgütünün yapmış olduğu bu masum insanlar sanki hayatlarını kaybetmemiş, Kürt vatandaşlar hayatlarını kaybetmemiş. Yani terörle mücadelede çok şehit verdik. Bunlar hiç konuşulmuyor adeta. Bunun nedeni nedir peki?
Şimdi Burcu Hanım, en büyük acıyı çekenler şehit aileleri. Köyleri yakılanlar, yani oradaki yöre halkı için de geçerli bu. Köyleri yakılıp yıkılanlar, yerlerinden edilenler, O çatışma ortamından zarar gören sivil halk, bebek, çoluk, çocuk, öğretmenler, işçiler, orada çalışan memurlar gibi birçok aslında bundan zarar gören yani örgütün yarattığı bu ortamdan kaynaklı zarar gören birçok kesim var. Başta ifade ettiğim gibi şehit aileleri. Yani bir annenin evladını kaybetmesi, şehit düşmesi çok kolay bir şey değil. Bu acıyı unutması o ailelerin mümkün değil. Bunu aklınızdan o acıları alamazsınız. Hiçbir şeyle alamazsınız. O hep kalbinde vardır, olacaktır da. Burada şehit ailelerini görmezden gelemeyiz, gelinemez. Terör örgütünün sonlandırılması vesairesine yönelik devletin alacağı tedbirlerde toplumsal mutabakat son derece önemli. Bu toplumun vicdanıyla alakalı bir şey. Yani toplum, bu herkes, her kesimi ilgilendiriyor. Yani bir partiyi, böyle sadece tek partiyi, A partisi, B partisini değil. Bu partiler üstü toplumsal bir meseledir bu. Toplumun bütün dokularının ortak vicdanı ve kararı burada önemlidir. Yoksa devletin ilgili kurumları vesaire, onlar sadece toplumsal vicdanın motor rolünü oynarlar. Ama tabii şimdi bu ilerleyen süreçte bu nasıl geliştirilir, nasıl olur onu göreceğiz.
Hı hı.
Çünkü bu tepkilere sebebiyet verebilir. Önemli olan burada dikkatli adım atmak gerekiyor. Yani bir taraf hassas, hassas bir konu, incitmeden toplumsal mutabakatın, toplumun istek ve arzuları istikametinde bu terörün nasıl sonlandırılacağı konusunda mutabakat son derece önemlidir. Yoksa böyle herhangi bir parti istedi, C partisi, B partisi, A partisi, mutabakat, bu toplumun desteğini almak çok önemli.